Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA yirmi üç oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzü izlemediyseniz hemen bir önceki bölümümüzü izleyin. Daha sonra bu videoya tekrardan gelin.
Tabii efendim.
Bir önceki bölümümüzde güzel bir başlangıç yapmıştık ama teknik direktör Jorge Jesus bizi takımda istemediğini söyledi ve bizi transfer listesine eklediğini söyledi. Bu hiç beklemediğimiz bir olaydı ama neden böyle oldu bilmiyoruz. Şu anda bakın haberlerimizde Berkay Fenerbahçe'den ayrılıyor mu diye bir haber çıktı ve bizle röportaj yapıldı. Öyle diyelim. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri kesinlikle açın ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
And the substitution will occur now.
Jesus bizi sevmiyor artık. Joao Pedro aa, bize verdi.
Joao Pedro.
Zaten offside'miş. Ben bir de orada X'e basmıştım galiba.
It's great the most of that time. He has to get the timing right.
Hadi. Hadi Berkay.
Time for a change then.
Daha iyi zamanlamaya çalış ne ya? Topu aldım ben orada zaten. Onu vermedi.
Dele. Not far from the ideal pass. Joao Pedro.
Vurma. Keşke. Vurma. Vurma. Ne boştayken pas iste.
And he did.
Sol ayak vurdu. İçeri sokunuyorum Bruma. Ya yanlış verdim. Yanlış yaptım. Yanlış. Pas istiyordum. Pas istiyordum. Allah aşkına bak orada pas istedim. O da bana verdi. Güzel vurdum da kalecinin üstüne gitti ya. Pas görevini yapabildik mi bilmiyorum. Hiç bilmiyorum pas görevini yapabildik mi. üç pas vermişizdir herhalde ya. Maç bitti. Maçı bir sıfır kazanıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda adımızı yarı finale yazdırıyoruz. Yarı finalde rakibimiz kim olacak bakalım. Görevleri yaptık mı bilmiyorum. Yarı finaldeki rakibimiz büyük ihtimal Alanyaspor. Görevlerin bir tanesini yapmışız. Tamam. Şu anda yedekler kapasitesindeyiz. Yeni bir transfer teklifi geliyor. Rangers kulübü bizi beğenmiş. Rangers nerenin takımıydı? Rangers. Rangers. Rangers başka bir ülkenin Rangers hayır ya. Rangers hayır ya. Avrupa'ya gitmiyor ki bunlar. Teklifi reddet. Onayla. Jesus. Bizi göndermek istiyorsun ama Rangers ne hocam? L F C. L F C <laughs> kulübü oğlum. L A Galaxy mi bu? Amerika'ya mı geçeceğiz bu yaşta? kırk üç bin üç Mart.
Yok ya. Yok ya. Hayır. Böyle tamam Avrupa'ya gidelim ama güzel şeylere gidelim. Berkay için on iki milyon euro teklif etmiş bizim için. on iki milyon euro. yetmiş dokuzda oyuna katıyor ve yine sağ forveti. Allah aşkına. Sağ forvet değil ya. Sonuca geç diyeceğim ya. Sonuca geç diyeceğim. Bizi istemiyorlar. Biz de şey yapalım. River Plate kulübünden de bize teklif gelmiş ama bunu da reddedeceğiz. Çünkü ya tamam Avrupa'ya gidelim ama böyle en azından İngiltere olsun, İspanya olsun, şey olsun, o kulüplere gitmek istiyorum. Ve UEFA Avrupa Ligi'nde Ajax karşısındayız. Son on altı turunda ilk defa Avrupa Ligi'nin mücadelesine çıktık. üç bir yeniliyoruz. Allah aşkına bu ne? Sonra biz bir şey yapamayınca bizi kız. Neyse neyse. Diego Rossi oyundan çıkıyor. Genç oyuncu Berkay oyuna giriyor. Gol katkısı. Kaleyi bulan bir şut çek. Kaleyi bulan bir şut çekeceğiz. Korneri biz kullanacağız. Duran top taktiklerini kullan. Yanlış bastım.
He's driven in the corner.
Yanlış tuşa bastım.
Hasn't come to very much.
Bak şimdi hocam şöyle geleceksin, geleceksin, geleceksin. Bir daha çekeceksin diyecektim ama çekemedik. Biz sol orta sahayız galiba.
Tremendous ball played through.
Şu adama bakacağız da.
Just needs to
Şöyle bir orta içeriye.
Not really the ideal clearance.
Crespo olmadı. Çok güzel sıyrıldık aradan. Çok güzel sıyrıldık. Kaleyi bulan bir şut değil mi? Kaleyi bulan bir şut. Kaleyi bulan bir şut. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Kaleyi bulan bir şutumuz görevini yaptık. Sevinmeye gerek yok. Transfer yol istiyor.
That's an excellent goal. And that is that. The referee blows the full-time whistle.
Maç bitti. Maçı yenildik.
And a night for the home fans to...
üç iki yenildik ama üç birden üç iki daha iyidir tabii ki.
Difficult to stop them.
İlerle diyelim. sekiz nokta bir puan, altı buçuk rating istiyordu. Onu yaptık. Trabzon yenilmiş bu arada. üç görevi yaptık. üç görevi de yaptık. Güzel. Aktiviteler. Turnuva maçında yenildik. Joao Pedro yerine oyuna giriyoruz. Forvet. Kendi mevkimizde, orijinal mevkimizde oynuyoruz. Bir tane şut çekeriz. Tamamdır. Ama korneri rakip takım Kayserispor kullanacak.
Corner kick played in.
Willian Arao. Nereye vuruyorsun Willian? Ve ilk hemen daha ne bu? Willian pas verecek arkadaşını arıyor.
From here.
Olmadı be. Ve gol! Gol gol gol! Golümüzü attık. üç sıfır. Gol sevincine bak. Bir tek Rossi mi geldi diyecektim de. Hypermation'a gerek yok. Ne gerek var? bir sıfır oldu. Takımımızı bir sıfır öne geçiriyoruz.
Will it prove decisive here?
Ama bak on yedi maçta beş gol atmışız ya. Çok az.
The final ten minutes.
Süper Lig'de şu anda beş golümüz var.
That's right.
Henrique. Henrique. Uçtuk ama vuramadık. Gol! <laughs> Gol! <laughs> Kendi kalesine gol. Batshuayi. Kendi kalesine gol oldu. Gol kararı sistemi.
Let's take a look at the
iki sıfır. Güzel, tamam. Kendi kalesine attı. Karol.
Has put them behind.
Yapın presinizi ya. İlla ben isteyecek miyim böyle pres?
Fabio Carvalho.
Salah'ı ne yapıyorsun Salah'ı? Öyle bekledi kaldı adam. Batshuayi koştu. Batshuayi koştu. Nereye verdi? Rossi'ye. Boyumuz kısa kalıyor hala. Boyumu uzattım ama boyum kısa kalıyor hala. Şöyle verelim Samuel'e. Samuel açtı. Bir şut ve gol. Üçüncü golü attık. Bebek dansı. Ve takımımızı kurtarıyoruz. üç sıfır. Biz gittikten sonra üç gol attık. Kendimizin ikinci, takımımızın üçüncü golü. Güzel oynadık bu maç. Bu maç güzel oynadık. Bu maçın hakkını vermemiz lazım. Bu maç güzel oynadık. Güzel top kestik ve maç bitti.
The full time, it ends in a victory.
üç sıfır.
No complaints from the fans here.
üç sıfır. Saatimiz kaç olmuş?
Well, Derek, what a good performance that was.
Saatimiz
They did most things right. Their attacking play was inventive.
bir kırk altı daha. bir kırk altı. Bir video daha gider. Hatta iki video daha gider.
No nonsense clearance.
Braga. Bak Braga güzel ama bu teklifi iyice düşün. Sonra da gidiyor musun yoksa Fenerbahçe forma giymeye devam ediyorsun, bana söyle. Bak hocam ben giymek istiyorum. Ama sen diyorsun ki olmaz.
Reddediyorum. Reddediyorum. Ajax ile rövanş mücadelesi. Yedeklerdeyiz. Bir maç daha gider ya. Bir maç daha gider. seksen birde bir sıfır. Şu anda bak Santrafor'da oynatıyor. Gördün mü? İki gol atınca direkt Santrafor'u aldı bizi. İşte böyle olacaksın Jesus hocam. Böyle olacaksın.
We're making a change.
Şu an Pedro yerine oyuna giriyoruz. Takımımızı kurtarabiliriz. Salah'ı aldı gidiyor. Salah'ı koş Berkay. Çok güzel vurduk. Kornel. Takımımızı şey yapalım, teşvik edelim yani ya. İstedik topu vur Berkay. Boyunu kullan diyecektim de adamın boyu yok ki. Ya bir yetmiş beş yaptım boyumu. Daha ne yapabilirim ben? bir yetmiş beş yaptım. Kafaları mafaları yükselelim diye. bir altmış sekizden onu da yapamıyoruz.
Really good challenge.
Samuel. Vur kankam. Niye geçti direkt? Niye geçti direkt? Serdar Dursun asistimizi yaptık. Asist yaptık. Tamam, gol atmayalım. Asist yapalım yani. Serdar Dursun golünü attı, oyundan çıktı. Adam golünü attı, oyundan çıktı.
Well, it could be on for him here.
Ya niye geçiyorsun hemen? Niye geçiyorsun hemen? Bırak gol sevinci yapalım. dokuz nokta iki oldu. Golümüzü attık hocam. Tamam. Avrupa'da bir üst tura çıkıyoruz. Şu anda beş üç. iki gol atmaları lazım şu dakikadan itibaren.
Alvarez.
O da zor değil. Mümkün. Mümkün. Çünkü biliyoruz ya. Pas istedim yanlışlıkla ama. Vur lan. Vur be. Vur be. dört sıfır oldu bir anda. iki asist bir gol. iki asist bir gol oynuyoruz. Gol katkısı yap diyordu. iki asist bir gol. üç gole katkımız vardı oradan. Oyuna girdiğimizden sonraki gelen üç gol de bizim sayemizde oldu. Ve maç bitti. Maçı dört sıfır kazanıyoruz. dört sıfır.
Really doubtful. Both the two minutes It takes to stop him, that's for sure.
Bizim sayemiz. <laughs> Yok yok, takımımız iyi oynadı. Sadece bizim olayımız değil. Olay sadece biz değiliz. Güzel oynadık. İstediği görevleri yaptığımızı düşünüyorum. altı buçuk reytingle maç bitiriliyordu. Bitirdik. üç görevi de yapmışız. Aynen. Maçın adamı da seçiliyoruz. Bir tane başarım kazanmışız. Aktiviteler. Turnuvanın bir aşamasını kazanma. Takımın ruhunu övelim. Takımın ruhunu övelim. Biz kendimizi şey yapmayalım. Şu beceri puanını biraz biriktireceğim. Şu anda yetmiş üç geniz hala. İlerleyelim bakalım ilerleyen dönemlerde neler olacak. Porto. Portekiz'e gitmek istemiyorum ya. Porto. Ya ben olursa İngiltere'ye gitmek istiyorum. Veya İspanya. Maçımızın bir ertelenmiş. Önemli değil. Ertelenebilir. Aktiviteler. En sevdiğim futbolcu ile ilgili bir kitap oku. Cristiano Ronaldo'nun <laughs> Ronaldo'nun izinden. Ronaldo'nun izinden. Seçelim. İleri diyelim tekrardan. Bakalım buralarda ne olacak? İç saha maçı. Boca Juniors. Yok hocam, ne Boca Juniors'ı? Red Dead. Reddedelim. O zaman bir daha ilerle diyelim. Aktiviteler ne var? Modern ofis kur. Kararlar. Kararlarda ne var? Bu mu? Bu zaten yok ki. İlerleyelim. Bu maçı yapmayacağım. Bu maçı yapmayacağım. sekseninci dakikada oyuna giriyoruz. Ama bu maçı yapmayacağım. Bir sonraki bölümümüze kalsın. Zayt bu sezonki golünü atmış. Maçı atla desek ne olur? Sonuca geç dediğimizde ne olacak bakalım. Sonuca geç diyelim. iki bir yeniyoruz. Eksi yirmi beş yemeyeceğiz değil mi? Eksi on beş yiyeceğiz. Artı on beş. Güzel. Güzel. Artı on beş aldık durduk yere. İlerle diyelim tekrardan. Kulüp Brugge ile mücadelemiz var. Onu da artık ne zaman yapacağız? Bir sonraki videomuzda yapacağız. Kararlarda bir şey mi var? Hayır. Bir sonraki videomuzda yapacağız. Şimdilik bu kadar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs> Bir dakika. Ve bay bay.